Herkese selam, ben Damla ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu videoyu çok sever ve çok severek izlersiniz. Bugün bu videomda hem ajanda kullanımını göstereceğim, hem kalem tavsiyelerimi göstereceğim. Uygun fiyatlı olarak ne kalem alabilirsiniz onları göstereceğim. Çok sevdiğim YouTube kanallarını göstereceğim. En sevdiğim, gerçekten çok verim aldığım YouTube kanallarını göstereceğim. Başta size ufak bir o tüyomu göstereyim. Böyle poşet dosyanın içine A4 koyuyorsunuz. İstediğiniz başka bir kağıt da koyabilirsiniz. Sonrasında üstüne böyle keçeli kalemlerinizle yazıyorsunuz. Aynı o sınıfımızdaki tahtalar gibi oluyor. Ben çok beğeniyorum bunu kullanmayı. Hani sürekli kağıt harcamıyorsunuz. İsterseniz resim yapın, isterseniz işlem yapın orada. Bazen sayfaya işlemler sığmıyor. Buradan devam ediyorum. Sonrasında yazınız bittikten sonra da silmek istediğiniz zaman kuru bir mendille siliyorsunuz ve bir şey kalmıyor. Sonrasında ufak bir deniz gösteriyorum size. O arkada vardı. Sonrasında YouTube kanal önerisiyle geliyorum. Şimdi fizik olarak en sevdiğim şey Barış Akıncıoğlu'nun Benim Hocam'daki videoları. Hocanın adı dediğim gibi Barış Akıncıoğlu. Benim Hocam kanalında var. Bir de Fizikle Barış diye ekstra kendi kanalı var. Benim Hocam'da yüzü gözüküyor. Fizikle Barış'ta yüzü gözükmüyor. Bazılarında böyle ufak bir ekran olarak gözükmüş. İsteğinize bağlı birinden çalışabilirsiniz. Ben ama fiziği gerçekten AYT fizikte özellikle çok sevdim. Biyolojide kesinlikle hani ihtimal vermem. Tonguç'un biyolojisi aşırı iyi. Ben normalde Tonguç aşırı sever miyim? Hayır. Fakat biyolojisinde yani daha iyisi yok açıkçası benim için. Eğer biyolojiniz iyi değilse ya da çalışırken zorlanıyorsanız bence Tonguç'a bakabilirsiniz. Kimya için iki tane tavsiyede bulunacağım. Kimya için Görkem Şahin benim hocam. Bence o da çok iyi. Ekstra olarak Kimya Adası da bence çok iyi. Onu da çok seviyorum. Kimya Adası ve benim hocam. Eğer diyorsanız ki hani böyle sınıf ortamı olsun, ben hocanın yüzünü de göreyim, benim hocam o anlamda. Ama diyorsanız ki hani gerek yok, ders anlayayım yeter, sınıf ortamına ihtiyacım yok. Kimya Adası da bence çok iyi. Ve matematik için gerçekten hani iyi ki böyle bir girişimde bulunmuş yıllar önce. 1 milyon olmuştu ben izlediğim zaman. Sonuna kadar hak eden bir hoca. Rehber matematik yani hocam elini ayağını öpeyim senin gerçekten. Daha iyi matematik anlatan hoca var mıdır sanmam. O kadar severek yapıyor ki işini. Yani ben sayesinde matematik sevdim ve yüksek not aldığım zamanlarda hep rehber matematik dinledim. Bir de ekstra olarak mesela bazen sürekli rehber matematik dinlediğin zaman otomatikman böyle gözün başka bir şey arayabiliyor. Benim hocamın İlyas Güneş de bence çok güzel bir hoca. O da çok iyi anlatıyor. Sonrasında tarih için de ben benim hocamı çok seviyorum. Keşke önceden fark etseymişim çünkü daha önce bilmiyordum tarih için bir şeyler olduğunu. Sonrasında bir geçiş yapayım dedim. Hani testimi kontrol ederken bile diyorlar ya hep YouTuber'lar, vlogger'lar hiç yanlış yapmıyor. Bir tane yanlış da görün istedim yani.
İnanç bozulsun bari. Sonrasında kalem tavsiyeleri üzerine geldim. Kalemlerimi göstereceğim şimdi. Bakın gördüğünüz gibi çok fazla kalemim var. Bunlar sadece fosforlu kalem olanlar. İlk başta bunlardan ilerleyeyim dedim. Sonrasında daha ince kalemlere, keçeli kalemlere geçeceğiz. Şimdi bu Edding markasınınkine geldim. Edding markasının şöyle güzel bir yanı var. Uçları birazcık daha ince ve kalın olduğu için uçlarıyla yazı yazabiliyorsunuz. Mesela defterinize vesaire bunlarla başlık yazabilirsiniz. Turuncu, sarı, pembe, yeşil birçok rengi var. Genelde normal klasik renkler benim için, böyle bir abartıları yok. Sadece turuncularını çok seviyorum ben bu Edding markasının. Genel olarak güzel renkleri, yeşilini de çok seviyorum ama sarı için bence çok yeterli değil fosforu. Ben sarıda başka bir kalemi daha çok seviyorum. Zaten ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şimdi Faber-Castell'in dörtlü seti de bende var. Sarı da işte favorim bu. Ucu çok yumuşak, böyle sanki akıyor yazarken. Turuncusunu da bunu çok seviyorum. Fakat turuncusu birazcık deftere sanki arkaya geçirir gibi yapıyor. Edding markasınınkini o yüzden daha çok seviyorum turuncuda. Pembe olarak da güzel ama pembe olarak asıl favorim birazdan gelecek. Yeşil de bence çok tatlı. Sonrasında Faber-Castell'in bu simli yeni şeyleri çıkmıştı, kalemleri. Ondan bir tane almıştı o gün Deniz. Bunlar çok güzel bu arada. Şu an flashsız olduğu için gözükmüyor ama böyle altın rengi var içinde. Sonrasında favorim olan bu markasını okuyamadım. Çok uygun fiyatlı bir kalem. Bence alacaksanız bunu alın. Pembesi gördüğünüz gibi aşırı kaliteli ve güzel. Trendyol'da vesaire 12'lisini 36 TL'ye alanlar vesaire olmuş. Normalde o kadar indirimde değil tabii ama yine de hani diğerleri gibi 6-7 lira değil. Eğer kalem almayı düşünüyorsanız bence kesinlikle ona bakabilirsiniz. Sonrasında birazcık renklerini vesaire göstermişim. Sonrasında stabilolara geliyorum. Sarı stabilo diğerleri gibi değil. Bu biraz daha civciv sarısı. Fosforlu değil. Eğer fosforlu sarı istemiyorsanız buna bakabilirsiniz ve mavisi bence mükemmel. Bu kaleme de bakabilirsiniz. Sonrasında Ikea'nın bu kalemlerini göstereceğim size. Bunlar 24'lü şekilde satılıyor ve fiyatları 36 TL. Biz arkadaşımla 12-12 bölüşmüştük bunu alırken. Bence renkleri aşırı iyi. Hem fosforlu kalem olarak hem ince yazı yazarken hem de böyle orta olarak her şekilde kullanabilirsiniz. Başlık yazarken her şekilde. Gördüğünüz gibi istediğiniz boyutta eğimini arttırarak ya da azaltarak kullanabilirsiniz. Bir tanjant falan diyeceğim gibi geldi şu anda.
Sonrasında pirit kalemlerini göstereceğim. Bunu almayın diye gösteriyorum sadece. Bunların içlerinde böyle keskin bir kısım var. Hatta ben 2 paket almıştım alırken. Yani yazık oldu açıkçası. Bakın şimdi göstereceğim size. Bu piritlerin içinde böyle ince bir kapak yeri var. Ve onu sürekli böyle kapağı kapatırken o kalemin ucu ikiye ayrılıyor. Ve o yüzden hiç sevmiyorum ben onları. Bir de bu Şok'tan onlu kalem almıştık 6 TL'ye. Bana da arkadaşımın kardeşi hediye almıştı. Bu kalemleri de çok seviyorum. Bir de bu markanın bir tane jumbo üçgen keçeli kalem yazıyor üstünde. Onun 12 renklisini almıştım zamanında. Şok'tan almıştım yine. Bence hepinizin alması gereken bir kalem seti bu. 12 tane şey var. Mükemmel yani fosforlu kalem alacağınızda bunlardan da alabilirsiniz. Sürümü vesaire çok güzel. Ben çok beğenmiştim açıkçası. Sonrasında size burada hepsinin rengini de gösterdim zaten. Ve sonra da bu organizerliğimi gösteriyorum. Genel olarak buna koyuyorum. Aldığımdan beri de masam birazcık daha toplu duruyor. Hem de şık duruyor. Bunu gratisten indirimsiz 15 TL gibi bir fiyata almıştım. İndirimlerde 8-9 TL'ye kadar alabilirsiniz. İçindeki o bardağı da Carrefour'dan almıştım. 3 TL gibi bir fiyatı vardı. O ikisini kullanıyorum ve gayet işimi görüyorlar. Böyle tek tek diziyorum onları. Evet, şimdi defterimi göstereyim size. Hani biraz önce gördünüz, belki onlarca, belki yüzlerce kalemim var. Fakat hani defteri açtığınızda bende 100 farklı renk vesaire görmüyorsunuz. Ben tam tersine bir konu için bir renk kullanırım. Ki başka konuya geçtiğim zaman renk farklılığından da anlayabileyim. O anlamda ben sadece tek renk kullanırım. Yani turuncuysa o konu full turuncu yazılır bende. Ve de başlarına etiket yapıştırıyorum. Mesela AYT biyoloji vesaire gibi, hani çok fazla ders olduğu için bizde AYT'si, TYT'si şeklinde ayrıldığı için ben böyle etiket yapıştırdım üstlerine. Hani karıştırmamak amacıyla ufak ufak tatlı duruyor zaten. Şimdi ajandalarımı göstereceğim size. Bir tane böyle akademik ajandam var yıllık. Üstünden 2020-2021 şeklinde de yazıyorum. Ben böyle şeyleri pek sevmiyorum. Hani benim için daha çok hani 2023'te de olsa kullanırım şeklinde olan şeyleri daha çok seviyorum. Bir de böyle haftamın komple önümde duruyor oluşunu daha çok seviyorum. Böyle tek tek gözükmesindense. O yüzden bu tarz böyle takvim şeklinde ajandaları kullanıyorum ben diğerinden bende olmasına rağmen. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Umarım severek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Eğer bu şekilde seslendirmeli olarak anlatmamı istediğiniz bir konu varsa yine dersle alakalı ya da farklı bir şey bana alta yazabilirsiniz. Bir de size Telegram grubumuz var. Instagram üzerinden beni takip ederseniz eğer zaten sürekli linkini paylaşıyorum. Instagram hesabımı da buraya koyacağım. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.